Söyle. Bitirdiğin zaman da geri bas.
Hmm, tamam. Bu dünya... Merhaba çocuklar. Size bir şarkı söyleyeceğim. Bu dünyadaki en güzel kişi evet de benimdir. Hayat bayram olsa, birlik olsa, hayat bayram olsa.
Ya izlemek istiyorum.
İnsan, Nil ya ben şu an söylüyorum. İnsanlar el ile tutuşsa, birlik olsa, hayat bayram olsa, bütün dünya buna inansa, birlik olsa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ile tutuşsa, birlik olsa, hayat bayram olsa. <laughs> C E.